Bitlis'in Adilcevaz sınırları içerisinde Türkiye'nin en yüksek üçüncü dağı olan ve yılın büyük bölümünde zirvesi karla kaplı kalan dört bin elli sekiz rakımlı Süphan Dağı, bu yıl kuraklık ve aşırı sıcaklardan nasibini aldı. Bölgede etkili olan mevsim normallerinin üzerindeki sıcaklıklar, Süphan Dağı'nın zirvesindeki kar örtüsünü beklenenden çok daha erken eritti. Bölge halkı son yıllarda iklim değişikliğinin etkilerini daha yakından hissettiklerini belirtiyor. Süphan Dağı'nın her yıl Ağustos ayının sonlarına, Eylül'ün ilk haftasına kadar karla kaplı olan zirvesinde bu yıl karın kalmadığı gözlemlendi. Uzmanlar bu durumun hem ekosistem hem de su kaynakları açısından tehlikeli sonuçlar oluşturabileceği konusunda uyarıyor.
Biz bugün Türkiye'nin üçüncü en yüksek dağı Süphan Dağı'ndayız. Bu yıl e, her yıl buraya geldiğimizde buranın karları yeni yağan karla birleşiyordu. Burada kar hiç eksik olmuyordu. Ama maalesef bu sene kar şimdiden hiç kalmadı. E, kuraklık burada bayağı bir yaygın oldu. Burayı da etkiledi. Çoğu e, coğrafyamızın çoğu yerini etkilediği gibi burası da etkilendi maalesef en sonunda. E, ekinlerimiz de ekinlerimizi de göster. Sene sıcaklıklar Süphan'ı gerçekten çok etkiledi. Hiç kar maalesef kalmadı. İnşallah temennimiz bundan sonraki yıllarda bol kar, bol yağış ekinlerimize inşallah mahsulümüzü iyice etkiler.